Önce paranın ne olduğundan bahsedelim. Çünkü paranın ne olduğunu tam olarak bilmediğimiz için para kazanamıyoruz. Para kazanamadığımız gibi kazanabildiğimiz parayı elimizde tutamıyoruz. Tutsak bile bunu kullanıp daha fazlasını elde edemiyoruz. Ne olduğunu bilmediğimiz bir şeye sahip olamayız. Bilmeden peşinden koştuğumuzdaysa o bize sahip olur. Çünkü para insanın ne olduğunu çok iyi biliyor. Bu seride en ben biliyorum diyen adam bile, bu 1971'de paranın altınla bağlantısı kesildi o yüzden bu haldeyiz diyen adamın bile seriyi dinlediğinde şaşıracağı şeyler olduğuna eminim. Bu videoda çok kısa bir özet geçeceğim. Hatta bir dakikaya sıkıştırmaya çalışacağım bu özeti. Bu özet detaylı olmadığı için yanlış şeyler içeriyor olabilir. Uzaktan bir gezegene gidiyoruz. Uzaktan görüyoruz. Önce bir flu bir görüntü göreceğiz. Bu özet biraz o flu görüntü gibi olacak. Yaklaştıkça biz buna diğer videolarda bahsettiğimiz her bir konunun detayına indiğimizde bu sefer parayı daha iyi anlıyor, daha iyi kavruyor olacağız. Her bir örnekle, her bir tarihi olayla. Oradan günümüze yaklaşacağız gitgide. Takas aşamasından başlayıp Bitcoin'e kadar, dijital paralara kadar finans nedir, ekonomi nedir, finansal özgürlük, finansal bağımsızlık, ekonomik özgürlük, ekonomik bağımsızlık. Yani bunlar birbiri yerine kullanılan, birbiri içerisinde geçmiş kavramlar ancak farklı kavramlar. Krizlerden bahsedeceğiz, krizleri fırsata çevirmekten bahsedeceğiz. Önümüzde bizi neler bekliyor bunlardan bahsedeceğiz. Ancak en başta paranın ne olduğunun anlaşılması gerekiyor. O yüzden hazırsanız paranın bir dakikalık kısa tarihiyle başlıyoruz. İnsanlar önce takas yöntemiyle ticaret yapıyordu. Ancak bir hayvan sahibi iki farklı kişiye bir inek değerinde ödeme yapacağı zaman ineği kesmek zorunda kaldığı için, ki inek kesilince süt veremez biliyorsunuz. Bununla aynı değere sahip onu karşılayacak bölünebilir bir para gereksinimi hasıl oldu. Burada karşımıza altın, gümüş gibi kafamıza göre üretim yapamadığımız madenler çıkıyor. Altın ve gümüşün saklanması kolaydı ancak taşınması zordu. Bu nedenle altın gümüş sahipleri bunları saklayacağından emin oldukları güvenilir kişilere bu madenleri vererek karşılığında borç senedi aldılar. Bu borç senetleri zamanla altın ve gümüş yerine geçmeye başladı. Ahmet Mehmet'e ödeme yapacağı zaman güvenilir kişiden altınını çekip vermek yerine Mehmet'e doğrudan elindeki borç senedini ödeme olarak veriyordu. Bu da kağıt paraları ve bankaları ortaya çıkardı. Bankacılar zamanla şunu fark ettiler. Kağıtlar o kadar işlevseldi ki kimse altını çekmeye gelmiyor. Bu nedenle kasalarında tuttukları altına belli bir oran katarak kendi kağıtlarını piyasaya sürmeye başladılar. Kasalarındaki altının 10 katı değerinde kağıt para basmak sorun teşkil etmiyordu. Daha fazla kağıt tutmak içinse kasada daha fazla altın tutması ve bu altınların çekilmeyeceğinden emin olması gerekiyordu. Ve bu da kredi sistemini ortaya çıkardı.